İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar matematik dersindeyiz. Doğal sayılarla bölme işlemine geldik. Yeni bir şey öğreniyorsunuz artık. Buna paylaştırma da diyebiliriz aslında. Şimdi hemen diyor ki araç gereçleri sayma pullarımız var. Dörderli gruplara ayıralım, ayıralım diyor. yirmi sayma pulunu aramızda eşit olarak paylaştıralım diyor. Yani yirmi tane pul olduğunu düşünün. Bunları paylaştıracağız. Bakın burada arkadaşlar dört kişiye ne yapılmış? Pullar paylaştırılmış. Kaçar tane düştüğünü gösteriyor bize. Önce soruların cevaplarını yapalım. Sonra aşağıda tekrar anlatacağız. Sayma pullarını paylaştırırken nasıl bir yol izlediniz? Eşit olmasına göre herkese aynı şekilde vermeye. Sayma pullarını birkaç adımla mı yoksa tek bir adımla mı paylaştınız? Birkaç adımla paylaştırdık. Çünkü bir sana, bir sana, bir sana, bir sana şeklinde paylaştıracağız. Sayma pullarını paylaştırırken bildiğiniz bir işlemden faydalandınız mı? Çıkarma işleminden faydalandım diyorum. Videoyu durdurup yazabilirsiniz bunları. Grubumuzda bir arkadaşınız daha olsaydı her birine kaç sayma pulu düşerdi? Dörder tane düşerdi. Bir kişi daha artarsa. Şimdi yirmi tane vardı. Bir tane buna, bir buna, bir buna, bir buna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gördüğünüz gibi her birine beşer tane düştü. Kaplumbağa dedemiz ne diyor? Hemen ona bakıyoruz. yirmi sayma pulunu dört kişi paylaştığınızda her birine beşer tane sayma pulu düştüğünü fark ettiniz mi? Evet. Bunu fark ettik. Şimdi bu konuyu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada çok biraz yüzeysel olmuş. Ama şurada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bakıyoruz buraya. İncirler çok lezzetli diyor. Aşağıdaki resmi inceleyelim. Aydın'ın inciri çok meşhurdur. Manavdan altı tane aldım diyor. Sonra incirleri paylaşıp yiyelim diyor. Şimdi kaç tane almıştı? altı tane almıştı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane incir almış. İkisi paylaşacaklar. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona şeklinde olacak bu iş. Umut ve Özge altı inciri eşit bir şekilde paylaşmak istiyorlar. Bunu nasıl pay- yapabileceklerine bakalım. Tabii bunu çıkarma işlemiyle yapabiliriz değil mi? Birer birer vererek. Şimdi burada altı tane vardı ellerinde. Bir tane Özge'ye, bir tane de Umut'a verilince dört tane kaldı. Sonra birer tane daha verilince ikiye çıktı bakın. Burada iki tane kaldı. Birer tane daha verilince de burada hiç kalmadı. Yani ne oldu? Üçer tane dağıtılmış olduğunu görüyoruz. Evet. Dinledikçe daha iyi anlayacaksınız. Şimdi devam ediyoruz.
Yaptığımız paylaştırmayı daha iyi görebilmek için altıdan geriye ikişer sayarak ardışık çıkarma işlemi yapalım diyor. Şimdi bakın burada altı tane incir var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir ona bir ona verilmiş. iki tanesi gitmiş yani elmanın. altıdan ikiyi çıkardım. dört incir kaldı. Birinci paylaştırmam bu. İkinci paylaştırma dört taneydi. bir ona bir ona verildim. dörtten ikiyi çıkardım. iki incir kaldı. İkinci paylaştırma bu. Sonra geriye iki incir kaldı. iki incir de birer tane verince ikiden ikiyi çıkardım. sıfır incir kaldı. Üçüncü paylaştırma. Yani üç kere de paylaştırdığım için her birine üçer tane düştü. Bunu unutmayın. Kaç defa işlem yaptıysanız o kadar düşüyor. altı incir iki kişi eşit paylaştığında her birini paylaştırma sayısı kadar yani üç incir düştü diyor. Evet, bu söylediğimi söylüyor. Geldik buraya. Şimdi sıra sizde. Bakalım nasıl anladık. Şimdi burada on beş tane kurabiye var. Sırayla ne yapacağım? Bakın buradaki kurabiyeyi buraya getirdim. bir. Bir tane de buraya iki. Bir tane buraya üç. Bir tane buraya dört. Bir tane buraya beş. Bir tane buraya altı. Bir tane buraya yedi. Bir tane buraya sekiz. Bir tane buraya dokuz. Bir tane buraya. Şurada yanlış yaptık. Gördüğünüz gibi önce buraya da verdim. Sonra buraya, sonra buraya. Ee, sonra tekrar buraya bir tane vermiş oldum. Sonra bir tane buraya verdim. Bir tane de buraya verdim. Bu gitti. Evet. bir, iki, üç, dört oldu. Evet, on beş kurabiyeyi sonra bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Yani buradaki on beş tane kurabiyeyi ne yaptım? beş buna, beş buna, beş de buna paylaştırmış oldum. Yaptığımız paylaştırmayı ardışık çıkarma işlemiyle de gösteriniz. Ardışık çıkarma işlemi kaç turda tamamladınız? Şimdi bakıyoruz burada on beşten önce birer tane verdiydim. Değil mi? on beşi birer tane verdim. Üçünü çıkardım yani. Bir tabak, iki tabak, bir, üç, üçüncü tabağa da birer tane verince üçü çıkardım. on iki kaldı. Sonra on ikiden geriye kalandan üç tane daha çıkarınca dokuz tane kaldı. Sonra dokuzdan üç tane daha çıkarınca altı kaldı. altıdan da üç tane çıkarınca üç kaldı. üçten de üç tane çıkarınca hiç kalmadı. Yani tepsideki bütün kurabiyeleri dağıtmış oldum. Ama kaç defa da dağıtmış oldum? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Onun için her birine beşer tane kurabiye düştü. Buradan bunu bilebiliriz. Şimdi burada daha iyi anlayacaksınız.
Aşağıdaki şekilleri diyor üçer üçer gruplayınız. Kaç grup oluşturduğunu belirtiniz ve her grubu da boyayınız diyor. Üçer üçer dediği için bakın burada hemen bir, iki, üç yeşile boyadım. Kahverengiye boyadım üç tanesini, üç tanesini maviye, üç tanesini kırmızı, üç tanesini sarıya boyadım. Kaç defa ne yaptım? Kaç defa paylaştırma yapmış oldum? bir, iki, üç, dört, beş defa paylaştırmış oldum. beş gruba ayırmış oldum. Yani beşe bölmüş oldum. Diğer şekilde söylersek de beşe bölmüş oluyorum. Kaç defa yapıyorsa o kadar bölmüş oluyoruz. Aşağıdaki vazolar çiçekleri eşit şekilde paylaştırıp çiziniz. Her birinde vazoda kaç tane çiçek olduğunu belirleyiniz diyor. Şimdi bakıyorum burada bir, iki, üç, dört tane seni bu vazoya, bir, iki, üç, dört tanesi bu vazoya, bir, iki, üç, dört tanesi bu vazoya, bir, iki, üç, dört tanesi bu, bu vazoya. Her birine eşit olarak paylaştırdım mı? Evet, paylaştırdım. Ve her birine dörder tane mi düştü? Evet. Evet, demek ki o zaman bakın dört vazoya e, bu on altı tane e, çiçeğimizi paylaştırırsak dörder tane düşer. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi burada daha hala çıkarma üzerinden gidiyor. İşlemi diğer derste anlatacağız. on kalemi Umut ve Özge'ye ardışık çıkarma yolu ile, yani ardışık demek arka arkaya çıkarma işlemiyle paylaştırınız. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Her birine kaçar kalem düştüğünü belirtiniz. ondan ikiyi çıkardım. sekiz. Birinci paylaşımda, yani bir ona bir ona verildi. sekiz tane kaldı. sekiz tane kalemin bir ona bir ona verince ikisi gitti. altı tane kaldı. altıdan da ikiyi çıkardım. dört kaldı. dörtten ikiyi çıkardım. iki kaldı. ikiden de ikiyi çıkardım. sıfır kaldı. Her zaman iki kişi oldukları için bakın hep iki ile çıkardım. E, sayıyı da her seferinde çıkardıkça ne yapıyorum? altı yazıyorum. Kaç defa paylaşım oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş kere olduysa beşer tane ne yapmışlar? Kalem almışlar demektir. Buraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş buna, beş buna alınmış oldu. Beşer tane. Bu şekilde ne yapmış oldum? ikiye bölmüş oldum kalemleri. Bir ona bir ona vererek. Sonuçta beş kalem buna, beş kalem de buna düşmüş oldu. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.